Değerli Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için yeni bir video paylaşacağız. Arkadaşlar, oyuncu Sıla Türkoğlu'nun Halil İbrahim'le muhteşem görüntüleri yayıldı. Harika fotoğraflarını takipçilerine sunan Halil ve Sıla ikilisinden yine yeni ve muhteşem bir haber geldi. Sosyal medyada harika paylaşım yapan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan ikilisinin aşk dolu görüntüsünü sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni görüntülerde, yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça